Bir pro ananı. Ya ay kafayı yiyeceğim. Ya Tat Polyum'un müziğin ne işi var burada ya? Bu nasıl çıkabilir ya? Sen nasıl çıkabilirsin ya? Şunu ben halledip gelebilir miyim? Teşekkürler. Bir saniye. Heh. Hallediyorum. Bir saniye bekleyin. Ne yapıyorsun lan? Bir saniye. Şunu bantlıyorum. Bantlamam gereken bir şey var da. Acil durum. Acil durum çağrısı. Evet. Arka tarafı göremiyorsunuz böyle olunca da. Ben şöyle yaparsam görebiliyorsunuz ama. Evet, şu an okeyiz. Ama yüzüme de ışık vurması lazım tabii ki de. Bir yandan. Heh, bu güzel. Ama bende bir karartım var sanki. Bende bir Allah Allah, bana ne olmuş lan? Ne olmuş lan bana? Ben bir yüzümü yıkayayım en iyisi. Yayın başlarken ben bir yüzümü yıkayayım ilk önce. Ama hangi yüzümü? Oo, gerizekalı. İlk aklına gelen espri bu mu? Rahip'le Ayberk, teşekkür ederim. Bir yüzümü yıkayacağım. Şimdi elimize böyle döküyoruz yüz yıkama jelini. Şöyle. Şöyle. Kediyi gösteremem arkadaşlar. Benim değil çünkü bir arkadaşımın kedisiydi. Oh! Puh, ıy, al, puh. Yüzüme akıyor. İy, gözüme girdi. Aa! Aa, gözüm! Gözüm yanıyor. Kim nasıl gözün yanmıyor dedi. Bu nasıl bir şeydir ya? Anında dua mı tutar ya? Aa gözüm.
Gözüm, burnumun içi hepsi yanıyor şu anda. Çok derin yanıyor. Oh gözüm. Oh. Derin derin yanıyorum şu anda. Derin yanmalar hissediyorum. Tamam artık okeyim. Ah. Ah artık tamam. Artık tamam. Artık hazırım. Huhu! Dostum! Dostilerim. Evet artık hazırız. Şu kapıyı kapatayım. Teni tenime, teni tenime. Aa. Yemin ederim keşfette sesler duyduğum için. Yoksa yemin ederim Allah çarpsın bir şey değil yani. Ağzıma takılmış kalmış. Siz alttan da yazınca beynime takıldı. Siz alttan yemin ederim şu an vallahi bilerek yapmadım Kur'an çarpsın. Alttan yemin ederim şu an ne söz yazarsanız yazın bu aklımda kalırdı. Bu illaki bu aklımda kaldığı için değil. Vallahi bak. Sun. Oğlum sizin yüzünüzden görmek mümkün mü hiçbir şey zaten? Da yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Ne yapayım yani? Benimle alakası olan bir durum değil. Yazmanıza da gerek yok alttan. Yayın saatlerini erkene mi çeksek? Yayın saatlerimi 21.30'da video atsam 22'de açsam aslında çok güzel bir şey olabilir. Fakat ben 22'de yayın atıp 22.30'da video atıp 25'te yayın açtığım için böyle bir bok oluyor. Arkadaşlar niye oha yazıyorsunuz bu kadar garipmiş gibi? Yani yazmanıza gerek yok. Fanların hesabımı kapattı. Fanların derken ne alakası var? Bugün ne bugün? Okuyamadım. Efendim de efendim. Efendim canım. Arkadaşlar ne yapabilirim arkadaşlar? Benim şu an arkadaş konumunda bile olmadığım bir insanın attığı bir şeyle benim ne alakam olabilir? Niye böyle bir şey söylüyorsunuz ki? Ne yapayım yani? Ne yapayım? Ne yapayım? Diye bir şey var ya o. Şu an tam olarak. Bir şey diyemem yani.
Ya bana yazmanızdaki maksadı anlamıyorum. Cellat'ın Özgesi teşekkürler. Serdar Karadağ teşekkürler. Yani boş şeyleri abartmayı çok seviyorsunuz. Lütfen bize biraz daha önem göster. Canım ne yapayım? Buna mı oturayım? Nasıl bir önem gösterebilirim? Daha ne yapabilirim ya? Buna mı oturayım? Daha nasıl bir önem gösterebilirim? Nasıl bir şey yapabilirim? Ölmüşsün, Allah rahmet eylesin. Allah'ım. Allah'ım bu genç yaşta beni öldürenler utansın. Bu genç yaşta beni öldürenler utansın be. Böyle kaderin içine tüküreyim. Böyle bu ne ya?
Şu kahveyi götür, ben kapat ağzını.
Daha ne yapayım arkadaşlar? Ne yapabilirim? Seviyorum dediğim zaman ben anladım. Seviyorum deyince olmuyor. Seviyorum deyip hiçbir şey yapmamak lazım. Ben anladım ya. Bug'u buldum. Bug bulundu. Konuşma algı sanacak. Vallahi yok. Aman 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 kardeşim. Öyle sancaklar sesini lütfen kesebilir arkadaşlar. Hiç alakası bile yok. O müthiş düşünceleri merak ediyorum. Oo, benim müthiş düşüncelerim şu anda ne düşünüyor biliyor musun? Hiçbir şey, yemin ki. Abi çok yakışıklısın. İnstan var mı? Yok kardeşim. Omegle mi yapacaktım? Ha. Dur bakayım Omegle'ye nasıl bir şey olabilir? Şu an bir bakıyorum. Ome TV tıkladım. Arkadaşlar ya bir ton kulaklığı mulaklığı bağladım. Cidden Omegle mi istiyorsunuz? Şu an cidden Omegle mi istiyorsunuz? Son videon çok tatlı. Bu dünya için fazla değerlisin. Teşekkürler, siz de öylesiniz. Bakalım son videom evet çok tatlı kedi ya. Kırı yerim onu. Koca popolu. Evet. Cidden Omegle mi istiyoruz? Evet, lanet olsun, mükemmel. Şimdi onun kurulumunu yapmam gerekiyor. Süper süper. Hiç böyle mutlu olmamıştım son zamanlarda. Ne yapıyorsun? İyi canım. Ne yapalım? Bazıları evet diyor, bazıları hayır diyor arkadaşlar.
Neyse, bilmeye bir şey mi lazım?
Bazıları evet diyor, bazıları hayır diyor. İstemiyorum diyor, bazıları da istiyorum diyor. Nasıl yapacağız? Ama ben geçen söz gibi bir şey mi vermiştim? Bir şey mi söylemiştim?
Tamam. Tamam. Ben ama söylemiştim. Dillendirmeseydim açmazdım ama dillendirdim yani. Maalesef salam çünkü. Her boku dillendiriyorum. Her bok konuşa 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 böyle oldu işte. Her bok konuşmayacaksın cellat. Artık ağzını tut. Bıktım senin bu ağzı şeyi dalaşından. Yeter. Bıktım, sus artık. Her şeyi konuşma. Bırak. Ne alakası var ya? Boş ver ya. Boş ver gerizekalıları ya. Ne alakası var ya? Her şeyi bir şey konuşuyorsun ya. Çocuğum. Çocuğum. Ne alakası var? Evet, Omegle yap. Ha. Evet, söz verdin. Omegle'ye mi giriyoruz şimdi? Şu an cidden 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 Omegle'ye mi giriyoruz? Lanet olsun. Nasıl yapacağım ben şimdi? Kulaklığımın... Abi çakallı arkadaşsın ya, çakalla bir gün yayın aç. Ya of. Çakalla mı yayın açayım? Ne yapacağım? Fantalı Pepsi mi içeceğim onunla? Ne yapacağım he? GTA Vice City mi oynayacağım? Ne yapacağım? Ah işte ya. Ne oldu? He, öyle durmayı biliyorsun.
Yer miyim lan ben o numaraları?
Yer miyim lan ben bu numaraları?
Hazırlığım.
Yer miyim lan ya? Ya. Abi Omegle yapalım mı?
Birlikte mi?
Ha.
<laughs>
Nasıl fikir?
Güzel fikir ama ekran kaydı almazlarsa.
Ekran kaydı sence almazlar mı?
Bence
Evet, bir şey diyemiyoruz. Alacaklar, haberin olsun. Ne yaparız? Çocuklara
şeker veririz. <laughs>
meme açarım.
Ben şapka takarım.
Ne memesi?
Puşi bağlarım suratıma. Gözlerim bir tek gözükür.
He, olabilir. Olabilir, tamam. Öyle garip bir şey yap o zaman sen. Tamam dur. Allah sizi kahretmesin. Allah sizi kahretmesin.
Nasıl olacak peki? Telefonu mu bağlayacak?
Kurulumunu yapacağım şimdi. Yok, kurulumunu yapacağım bilgisayarda kurulumunu.
Geçen yaptıklarımız ama.
Gibi bir şey yap. Ay evet, olabilir. Tamam, eğlenceli şeyler olacak. İzleyin.
Haber ver yakın.
Dedeme sakız verdim, sabahtan beri çiğniyor. Bu ne yani, ne yapayım ben bu bilgiyi? Bana ne dedenin sakız çiğnemesi? Yani buna nasıl bir yorum katabilirim? Dedene verdiğin sakız, deden sakız çiğniyor. Nasıl bir şey söyleyebilirim ben buna? Oo, deden şişiriyor mu sakız bir de böyle?
Dedenin yüzüne sakız patlıyor mu? Böyle sorular mı sormam lazım? Aa, ölüyorum dostum. Ona bakma. Hadi cellat. Tamam bir tanem. Ayarlamalar yapmam lazım. Tamam, Omegle yayını açıyorum. Çok eğlenceli bir yayın olacak. Saat evet 57 geçerken. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gerizekalı. Hubi'yi de getir. Deniş yarın yayınım var. Deniş kim Paydon? Paydon da Deniş kim oluyor tam olarak? Tam olarak Deniş kim oluyor? Senin videolarını izliyordum. Sen canım ya. Aynen amin kardeşim. Sana da amin. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Evet şimdi bir takım kurulumlar yapmam gerekiyor arkadaşlar sizin yüzünüzden.
Omegle yayını açıyorum.
Bu yapmam gereken kurulumlar yüzünden öncelikle tüm Türkiye'den özür diliyorum. Çünkü bu cidden yapılmaması gereken bir şey. Şu anda yapacağım ama ben bunu. Evet. Bak kim var burada. Hop. Şunu şöyle çıkarıyorum. Şunu şöyle takıyorum. Bir saniye, sizin için kurulum yapıyorum şu anda. Başka bir amacım yok. Amacımız rahatsızlık vermek değil. Sizle Omegle yapacağız şimdi. Cidden yapacağız yani. Ciddi ciddi yapacağız şimdi. Şu an yapacağız. Peki bu neyin kablosu? Anlamadım. Bir derdim var artık tutamam içimde. Gitsen nereye kadar, kalsan neye yarar? Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Omegle yayını açacağım bilgisayar üzerinden, yani buradan açacağım gene. Kapatıyorum, buradan açacağım. Gene yayını burada TikTok'tan açıyorum, kapatıyorum ben. Buradan açacağım gene. Hadi görüşürüz.
ليك مطنيخي كمان تفرج. كفو منك الأسمر، دخيل الشوايع لأجلك أنا.
بطوني خي كفو كفو يا عمو، شكرا يا حبيبي انت خيو.
اي والله كفو.
لو سمحتوا الدعم الدعم.